Fortilogger yazılımını kurmadan önce Fortilogger üzerinde bir hesap oluşturmamız gerekmekte. Bunun için fortilogger nokta com sitesine giriyoruz. Burada giriş butonuna tıklıyoruz. Karşımıza gelen ekranda yeni bir hesap oluşturun alanına tıklayarak yeni bir hesap oluşturma işlemine başlıyoruz. Burada kurumsal mail adresinizi girmeniz gerekmekte. Hotmail, Gmail ve benzeri e-mail adresleri kabul edilmemekte. Hemen bilgilerimizi girelim. Burada oluşturacağımız portal hesabıyla daha sonra lisanslama işlemlerimizi yapacağız. Cihaz ekleme işlemlerinde bize portal üzerinden gerekli onayların verilmesini sağlayacağız. Bilgilerimizi giriyoruz. Ben robot değerimi seçiyoruz. Kullanım sözleşmesi ve K V K K aydınlatma metni ve açık rıza metnini okuyup onaylıyoruz ve kayıt ol butonuna basıyoruz. E-posta adresimize bir doğrulama maili gönderildi. Bu doğrulama mailini doğruladıktan sonra Fortilogger portal üzerinde oturumumuzu açabileceğiz. Evet, doğrulama e-postamız geldi. Doğrulama e-postasında alt kısımda e-posta adresini doğrula kısmına tıklayarak Fortilogger portal üyeliğimizi doğruluyoruz. Daha sonra giriş yapın. Gelip Fortilogger portala üye olduğumuz mail adresimizle sistemde oturum açıyoruz. Gördüğünüz gibi sistemimizde oturumumuzu açtık. Buradan mevcut cihazlarımızı görebiliyoruz. Çağrılarımızı açabiliyoruz. Ve e, lisansla ilgili taleplerimizi de buradan yapabiliyoruz.